Herkese selamlar. Videoma hoş geldiniz. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Bizler iyiyiz. Günümüz bayağı erken başladı. Hatta <laughs> başlayalı da epey bir saat oldu. Şu anda saatlerimiz yarım falandır muhtemelen. Yani neredeyse öğlen kaynarı oldu burada. Ben işlerime başlamıştım ama açılışımı yapmamıştım. Dedim bir açılışımı yapayım. Bugün yatak odamı toplayacağım, temizleyeceğim. Birazcık burası kaldı çünkü. Daha sonra da inşallah <laughs> ilerleyen günlerde kızımın odasına gireceğim. Böyle parça parça her tarafı elden geçiriyorum. İşte öyle yoğun yoğun geçiyor yani. Yani temizlik bırakmaya gelmiyor. İpin ucu kaçar diye korkuyorum. Çünkü yapmıştım öyle bir hata. Bir de ben çalıştığım için çalışırken böyle bilirim o zorluğu. Yani işten gelince nereye ne yapacağımı hiç bilemiyordum. Hani şimdi artık evdeyim ve rahat rahat yapıyorum. Onun verdiği bir mutluluk var. Tabii ki temizlik yapmanın neresi mutluluksa artık. Her neyse işte. <laughs> Eviniz böyle çok dağılmıyor. Yani her gün bir saat böyle üzerinden geçerseniz eviniz gerçekten çok dağılmıyor. Çok da kirlenmiyor. Her neyse çok çene yaptım. Şurada da sandalye duruyor. Onu almıştım şu yukarılara çıkayım diye. Her neyse çok çene yaptım değil mi? Vallahi çenem bitmiyor. Hızlıca işlere başlayayım ki akşam yemeğine doğru işlerim bitsin.
Saatlerimiz 3.30 oldu, inanmazsınız ama şu kitaplık beni ne oyaladı ne oyaladı. Vallahi en çok burası oyaladı. Evet, bu arada da artık bitirdim. Bu kadarlık yeter. Çok yoruldum ya. Sıcak çok yoruyor gerçekten de. Yatak çarşaflarım da değişti. Yatak başlığım silindi. Buraların tozu alındı. Şöyle her tarafı, şunun içi. Görmediniz tabii, hepsini çekmiyorum. Bunun içi silindi, şey oldu. Tozlarını falan aldım. Hatta şu yerinden çıktı. Onunla uğraştım biraz. Neyse, şu tepeyi de sildim. Tek camını silmedim. Daha yakında, çok yakında silmiştim camını. O yüzden onların camını silmedim. Yalnız perdeyi açıp şöyle ön kısmındaki şu çerçevenin tozunu aldım, bıraktım. Başka bir şey yapmadım oraya. Perdeyi de nasıl bırakmışım ya. Değişik bir sistemimiz olduğu için şurada tavanda. Orada o yüzden her çeşit perde kullanamıyorum oraya. Neyse. Burası da çok şükür temizlendi, şimdilik yeter. Geçen temizliğimde bazanın altını çekip şuradan ayırıp bazanın altını da sildiğim için bu temizlikte bazanın altını silmedim. Zaten öyle her temizlikte bazayı falan çekemem. İçi çok ağır onun. Böyle oldu burası da. Azıcık dinleneyim şimdi. Ondan sonra bakalım artık. Halıyı da yamuk sermişim. Bu halıları da değiştiresim var, bakalım nasipse. İlerleyen günlerde ona da bakacağım bir şeyler. İşleri toparladım epey bir. Siz görmediniz tabii ki, onları çekmedim. Sadece yatak odasını çektim size. Tüm eve bir süpürge tuttum. Öyle görünen yerlerinden de onların da bir şey tozunu aldım hemen. Çok detaylı bir şey değil. Birkaç parça bulaşığım vardı, onları hallettim. Saatlerimiz 6 oldu. Ve yemeğimiz yok. Biraz dışarı çıkalım dedik. Hem bir hava alırız hem bir şeyler atıştırır öyle geliriz eve diye. Şimdi öyle bir hemen dışarı çıkacağız. Biraz böyle nefes alacağız evin içinde. Bunu aldım temizlik yapmaktan. Hemen bir duş aldım. Şimdi çıkalım.
Ya şurada hemen <laughs> kedimize göre böyle bir şeyler var mı diye bakasımız geliyor. Yazık şimdi evde ya. Böyle bir şey bekliyormuş gibi biz dönünce hissediyoruz. Burada kuşlar varmış. Kediler şurada. Ha şurada. Biraz kedimize bir şey bakalım. Yaş mama falan. Çıkarken alırız. Biraz gezdik, dolaştık, mağazalara falan girdik. Hani böyle kozmetik mağazalarına, giyim mağazalarına falan girdik. Bir şeyler atıştırdık, geldik. Şimdi ocağıma çayımı koydum. Latte'ye dönüşte mama alalım dedik. Unutmuşum. O da neyi unuttum? Diyanar'a girdik. Diyanar'a girince böyle kendini insan kaybediyor ya. Ya var ya, şimdi gelirken yolda arabada aklımıza geldi. Tüh dedik. İki tane kitap aldım. Böyle başlamak için birdenbire çok bir heyecan yaptım. Şu ışığımı açayım bakayım. Daha iyi oldu. Bugün de böyle kitaplığımı şey yapmıştık. Böyle kararıyor sanki ya ekran. Şöyle yapayım. Kitaplığımı temizlemiştim ya. Aklımda yoktu. Bak şeye girdim. İki tane orada okunacak kitabım var. Birini başladım. İki kere başladım. Çok heyecanlı gitmedi. Bıraktım nedense. Şu çok heyecanlandırdı beni, Sadist diye bir kitap. Gerçi bir sürü Sadist diye kitap okudum ama arkası çok güzeldi. Çok beğendim. Bunu da çok beğendim. Kanlı Bataklık diye bir kitap. Bunun da arkası çok güzeldi. Vallahi karar veremedim hangisini alsam diye. Sonra işte ikisini bir aldık. Yalnız kitaplar gerçekten pahalı ya. Hani şöyle baktığınızda 30-40 lira gerçekten pahalımış gibi gelmiyor. 50 lira. Yani benim okuduğum yazarların kitaplarına baktım. Ortalama 58 lira, 60 lira, 64 lira, 74 lira vardı. Yani Stephen King, işte Tess Gerritsen, John Verdon falan böyle. Hani bir tane kitap aldığınızda tamam belki çok görünmüyor ama düşünün yani şu kitap ortalama okuduğunuzda 2-3 gün falan gidiyor. Sonra tekrar yeni kitap alma gereksinimi hissediyor insan. Öyle baktığınızda ciddi bütçeyi ciddi ciddi zorlayan bir hani şey çıkıyor, fiyat çıkıyor.
Yani ne bileyim bana göre pahalı yani. Kitaplar biraz daha uygun olması lazım. Ha, uygun kitaplar da var. 10 liraya falan filan böyle var kitap. 10-15 liraya kitaplar var. Oralardan da bakıyorum. Buldukça oralardan almaya çalışıyorum ama genelde tarzım polisiye ve oralarda bulmakta zorlanıyorum. Ha, şöyle şeyler de var. Kitap değiş tokuş yapan kitap evleri var. Bizim burada da çok var. Mesela alıyorsun kitabı kaç lira? Diyor ki sana işte 15 lira. 15 liraya okuyorsun kitabı. Ondan sonra geri veriyorsun. Geri verirken sana 5 lira mesela şey veriyor, para veriyor. 10 liraya sana kitabı okutuyor. Bu bana daha da saçma geliyor. Yani bu kitap benim olmalı. Bir de ben parayla boşu boşuna okumuş oluyorum. Bunu ben arkadaşım isterse veririm ama tabii bana geri <laughs> vermesi şartıyla. <laughs> Yoksa vermem. Çünkü onlara ben gözüm gibi bakıyorum. Hele kitaplığımda ben en üst sıraya mesela Stephen King'i sıralıyorum. O gerçekten çok değerli. Böyle şey bazı basımları ilk basım, ikinci basım kitaplar, çok eski kitaplar, böyle çok değer veriyorum ben onlara yani. Şimdi iki kitabım daha oldu. Başlamak için sabırsızlanıyorum. Çayım da demlensin. Ben de üstüm başımı değiştireyim bu arada. Şöyle biraz kitabın birinden başladım. Bir göz atayım dedim ama çok hızlı bir giriş yaptı. Bırakamadım. Başlamışken ben de devam edeyim istedim. Ama oğlumun odasında okuyorum. Diğer taraflarda eşim maç seyrettiği için yüksek sesli bir maç sesi geliyor. Vallahi çok hızlı girdi kitaba. Ne kadar okumuşum? Bu kadar okumuşum. <laughs> Niye bulanık çekiyor telefonum? Heh, odaklamıyor. Şimdi dedim bir ara vereyim. Çayım demlendi iyicene. Üşendim bile onu kalkıp almaya. Her neyse kitabıma devam edeceğim ama ne zaman sizi kapattıktan sonra videomu burada sonlandırayım. Ben de kitabıma devam edeyim. Bugünlük müsaadenizle benden bu kadar. Videoma ve bana destek vermek isterseniz like atmayı, yorum yapmayı ve abone olmayı lütfen unutmayın. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Hoşça kalın.